Sağlıkta Yenilikler'den herkese merhaba. Bugünkü konumuz kolonoskopi hazırlığı. Daha önce Profesör Doktor Deniz Duman'la kolonoskopiyi tüm detaylarıyla görüşmüştük. Bugün kolonoskopi hazırlığını tüm gene detayıyla görüşmek istedik. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşe'cim. Bundan önceki videoda yaptığımız kolonoskopi sohbetinden sonra çok talep geldi. Nasıl hazırlanacağımız konusunda daha detaylı bilgi verir misiniz diye. Onun için bu ikinci bölüm olmuş oldu.
Çok teşekkürler hocam. Yine vakit ayırdınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hocam öncelikle hazırlıkta neler yapmalıyız? Kolonoskopi hazırlığı ayrı bir önem farz ediyor. Bahsetmiştiniz kolonların temiz olması için. Diyette neler tüketmeliyiz? Kaç gün önce diyete başlamalıyız öncelikle?
Evet, kolonoskopi yaptırmanın aslında en önemli püf noktası kalın bağırsağın çok temiz bir şekilde pırıl pırıl hazırlanmış olması. Yapan doktorun dünyanın en iyi endoskopisti, en iyi gastroenteroloğu olsa bile kirli bir bağırsakla hiçbir şey göremez. O nedenle burada hastaya çok önemli bir rol düşüyor. Belki de işin en önemli kısmı iyi yapılmış bir temizlik. Bunun öncesinde bir diyet öneriyoruz. Ama önceki yıllarda çok uzun süren, çok yıpratıcı diyetler öneriliyordu. Artık bu kadar zorlayıcı diyete gerek olmadığını biliyoruz. Önemli olan nokta şu, liften fakir veya düşük lifli, hatta lifsiz gıdayla beslenmek gerekiyor. Bunu biraz açmak gerekirse, bir gün öncesinde yapılan, hatta işlemden yarım kolonoskopi hazırlığından bir yarım gün öncesinde temizlik veya diyete başlanması yeterli. Şimdi daha akılda kalması açısından şöyle anlatabilirim.
Örneğin sabah erken bir kolonoskopi randevusu varsa kişinin, o zaman bir önceki gün normal bir kahvaltı yapmasını öneriyoruz. Kahvaltıda yenilebilen klasik işte yumurta, peynir, yağ, bal, ekmek, bunların hiçbirisinde bir sıkıntı yok, tüketebilir. Sadece zeytin, domates, salatalık gibi kabukları olan meyveler ve sebzeleri tüketmemesini istiyoruz ki liften fakir diyet başlasın diye. Kahvaltıdan sonra şeffaf sıvı diyet öneriyoruz. Şeffaf sıvı diyet tanımına giren çok fazla bir seçenek yok. Bu bir bardağın arkasına kağıt koyduğunuz zaman okuyabileceğiniz tipten solüsyonlar anlamına geliyor. Bizim hastanenin yemekhane servisi benim için bazı solüsyonlar hazırladı. Şuradan şöyle göstermeye çalışayım tepsimde. Örneğin bu elma suyu ya da komposto suyu da hazırlayabilir hastalar. Ama önemli olan şöyle jelatininden açayım. Arkasını gösterecek kadar şeffaf olması. Hazır meyve suları, hazır elma suyu tüketebilir ya da bu şekilde süzülmüş, arkasındaki yazıları rahatlıkla okumamızı sağlayacak bir şeffaflıkta sıvı olması lazım. Başka ne olabilir diyecek olursanız, burada da bir bardak sıcak et suyum var. Gördüğünüz gibi bu bir et suyu. Tavuk suyu da yapabilirler. Önemli olan dediğim gibi iyice süzülmüş, tanesiz ve arkasını gösterecek gibi şeffaf olması. Bu et suyu ya da tavuk suyunun içine arzu ettikleri kadar limon sıkabilirler ya da ihtiyaçlarına göre tuz koyabilirler. Bunlardan bardak bardak tüketmelerini istiyoruz.
Hocam bunlarda bir sınır yok değil mi?
Öğlen
Sıvıda.
ne kadar bol içebilirlerse o kadar iyi.
Bir de bir şey daha soracağım. Siz sözünüzü kestim pardon. Kırmızı renkte örneğin nar suyu ya da vişne suyu içmelerinde bir sakınca oluyor mu?
Nar suyu genellikle daha koyu ve opak bir su ve oldukça da asidik. O nedenle nar suyu önermiyoruz. Ama kırmızı renkli hazır satılması nedeniyle karpuz suyu içebilirler. Hazır bunlar piyasada bulunuyor.
Şeffaf halde, yani tanesiz olarak. Vişne suyu genellikle çok tavsiye edilmiyor. Kana benzer bir görüntü yapabilir diye.
Evet.
Ama bir tat vermesi için, yani sürekli elma suyu, tavuk suyu bunlar da çok bunaltıcı olduğu için vişne suyunu da açıyoruz. Sadece bütün gün vişne suyuyla beslenmeyin ama bu çeşninin içine vişne suyunu da koyabilirsiniz diyoruz. Çok kırmızı solüsyonlardan uzak duruyoruz. Vişne suyunu biz veriyoruz. Bazı kaynaklar kırmızı olduğu için sınırlı tüketilmesini söylüyorlar. Az miktarda da olsa vişne suyu bu tanıma uyduğu için kullanılabilir olarak. Öğlen geldiği zaman genellikle bir öğlen yemeğinin yerini tutması için şeffaf sıvının dışında öğlen yemeği gibi algılanması için bir bardak ayran içebilirler. Ya da o kaynattıkları tavuğun lif lif birkaç parça göğüsse mesela o göğüs etini yiyebilirler. Bu hem öğlen yemeği niyetine geçer hem de verdiği kaloriyle yeterli olacaktır. Ama bunun dışında başkaca çorbalar, işte mercimek çorbası veya başka türden çorba ama o da sıvı diyerekten un katılmış, şehriye katılmış herhangi bir çorba içmemeleri lazım. Katı da bir şey yememeleri lazım. Ben bunu kısaca şöyle söylüyorum. Sabah kahvaltısından sonra dişlerinizi kullanmayacaksınız diyorum. Yani her şeyi içerek alacaklar. Gün boyunca böyle bir diyetle gidiyoruz. Tabii ki bol bol bu gösterdiğim sıvıların yanında açık çay, ıhlamur içebilirler ve bol içme suyu alabilirler. Ne kadar çok içerlerse o kadar iyi.
Kahvede bir sıkıntı var mı?
Aç
Kahvede bir sıkıntı var mı hocam?
kahveyi sınırlı vermeye çalışıyoruz. Bazı hastalarımız kahve kolik, kahvesiz yaşayamıyorlar. Onlar için abartmadan bir veya iki fincan kahve içebilirler. Ama daha fazla içmelerini istemiyoruz. Çünkü karanlık bir, koyu bir solüsyon olduğu için kahve sadece bir veya iki fincan daha fazla alamazlar. Bu şekilde gün boyunca gidiyor. Akşam saat 6 gibi, 6-7 gibi artık ne zaman eve dönüyorlarsa o zaman içilecek bağırsak suyu temizleyici solüsyonlarımız olacak.
Evet, akşam yemeğinde gene aynen sıvı mı devam ediyoruz öncelikle, yoksa kesiyor muyuz akşam artık?
Evet, akşam yemeği olmuyor maalesef. Akşam yemeğini pas geçiyoruz.
Rus.
Hatta ertesi gün sabah kahvaltısını da pas geçeceğiz. Çünkü hastaneye gelineceği için.
Evet.
Bu sıvılardan enerjisini, kalorisini alarak geliyor. Aslında bunlar az değil. Örneğin öğlen yenilen bir parça göğüs eti veya bir bardak ayran o günü kurtaracaktır. Zaten gün içinde de bu tür elma suyu, komposto suyu gibi solüsyonlardan da enerjisini alacaktır hasta. Dolayısıyla hiçbir şekilde aç kalmasını istemiyoruz. Bunlardan bol bol tüketmesini istiyoruz.
Hocam
Ayrıca başka bir akşam yemeğimiz yok.
yok. Sıvıları ama almaya devam edebiliyoruz değil mi? Gene aynı şekilde.
Evet, evet.
Hocam,
Akşam yani ilaç içme saatine kadar bol bol sıvı alsın diyoruz.
evet, akşam ilaç içmeye başlıyoruz hocam. Peki hazırlık ilaçları neler? Ne zamana kadar nasıl kullanıyoruz?
Hazırlık ilaçları birkaç tip. Doktorunuz hangisini önerir bilemiyorum. Ama piyasada birkaç çeşit ilaç mevcut. Esasında dünyada olan çeşitler bundan ibaret. Hani bir başka ülkeye de gidilse yine çok farklı bir ilaç söz konusu değil. Aynı ilaçlar var orada. Burada hastanın altta yatan hastalığına göre, yaşına göre, ne zaman işlem yapacağımıza göre ilaçları içirmeye başlıyoruz. Bir tane örnek göstereceğim size. Bu polietilen glikol solüsyonu veya PEG solüsyonu kısaca. Toz halinde satılıyor. Toz olarak piyasada mevcut. Bazen hazır bidonuyla birlikte satılır. Ama dönem dönem bu bidonlu hali bulunmayabiliyor piyasada. O zaman da poşetteki doğrudan toz haliyle alabiliyoruz. Her ikisi de 4 litre içme suyu içerisinde karıştırılarak tüketiliyor. Ben burada size bir demo hazırladım. Bu 5 litrelik <laughs> hepimizin tanıdığı <laughs> şişelerden.
Harikasınız. Evet. <laughs>
Bunun içerisine 4 litre su aldık. 1 litresine attık. Ve dibinde de belki görüyorsunuzdur, henüz çünkü karıştırmadım görülsün diye tozumuz var.
Evet.
Bunu iyice karıştırıp bu şekilde sallayaraktan karıştırıp homojen hale gelmesini sağlıyoruz. Şu şekilde 4 litre. İyice sallandıktan sonra bu eriyecek ve içilebilir bir hale gelecek. Nasıl, zor mu diyecek olursanız tadı biraz tuzludur.
Evet hocam, bir de bulantı kusma çok duyuyoruz genelde. Bulantı kusma oluyorsa ne yapacağız?
Evet, şimdi bunu nasıl içeceğimizi tarif edeceğim. Esasında bulantı, kusma çok sık rastladığımız bir şey değil. Bazılarına tadı evet hoş gelmeyebiliyor. Eğer hiç tolere edemezse ya da daha önceki deneyimlerinden bu kadar solüsyonu içemem derse o zaman başka alternatiflerimiz var. Onlara geçiyoruz. Bunu önlemek için, bulantıyı özellikle önlemek için şu an benim koyduğum su soğuk su. Soğuk su koyabilirler ya da hazırladıktan sonra buzdolabında bekletip soğuk bir halde tüketebilirler. O zaman daha az bulantı kusma yaptığı veya hiç, kusma çok nadir bir şey ama daha az bulantı yaptığı biliniyor. Bir diğer yöntem de pipet kullanmak. Yani bardaktan bunu bardağa boşaltıldığı zaman pipet yardımıyla içildiğinde o zaman kokusu çok gelmiyor ve daha kolay bir şekilde tüketiliyor. Ama bu böyle bir solüsyon. Çok korkulduğu gibi değil. Biraz kulaktan kulağa işte ay o çok zor bir solüsyon diye söyleniyor. Ama bu durumlarda da böyle tedbir almak mümkün. Burada önemli olan bu 4 litre solüsyonu 2 bölünmüş dozda içmek. Sabah işlemi için şöyle bir şey yapılabilir. Akşam ya 2 doz, yani biz pratikte şöyle yapıyoruz açıkçası. Saat 18 ile 24 arasında uykuyu da çok fazla bölmemek adına, hastanın uyku konforunu da bozmamak adına 18 ile 24 arasındaki süre içerisinde 2 litresini işte 18 gibi, 2 litresini de gece saat 10 gibi içmeye başlayın diyoruz. Böylece 6 saate 2 bölünmüş doz şeklinde yayıyoruz. Arkasından tabii sık sık tuvalete gitmek gerekiyor. Kolonik bir detoks bu, bağırsağın boşaltılması. Bağırsakta biliyorsunuz 10 üzeri 15 bakteri, virüs, parazit bizimle yaşıyor, bizimle birlikteler. Dolayısıyla bu kitleye ki 2 kiloluk bir kitleye karşılık geldiğini düşünüyoruz. Bu 2 kiloyu atmak elbette ki biraz zaman alacak, biraz yorabilir ama sonrasında da tamamen temiz bir bağırsağa kavuşmuş olacağız.
Hocam peki buna yani bu ilaca bir anlamda kuvvetli bir müsil diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle müsil yani bu kesinlikle müsil. Diğerlerinden daha kuvvetli, tablet olarak alınanlardan daha kuvvetli çünkü biz tam bir temizlik istiyoruz.
Hocam peki bunu içemezsek eğer meyve suyuna katabilir miyiz?
Bunu içemezsek meyve suyuna katmak pek iyi bir fikir değil. Çünkü zaten kendisi 4 litre, tamamını meyve suyuna katınca yine aşağı yukarı aynı tat olabiliyor. Eğer bu kadar yüksek volümü içemezse o zaman farklı manevralar var. Örneğin bunun 2 litresini içip ağızdan alınan müsillerle, daha hafif tablet şeklindeki müsillerle kombinasyonu şeklinde. Ama o zaman hazırlık bir önceki akşamdan başlıyor. İşlem gününden önceki değil, daha önceki akşam bu tabletlerden içmek gerekiyor. Böylece bağırsak hızlanmaya başlamış oluyor zaten. Ondan sonra da 2 litre solüsyonu işleme en yakın, olabildiğince yakın bir sürede içebilir hasta. Ya da başka alternatif temizleyici ajanları kullanabilir. Onlar neler diyecek olursan, daha böyle 45 cc'lik, onu getiremedim, çok da şişesini de göstermek istemedim reklama girmesin diye. 45 cc'lik, yani işte bir fincandan bile daha az sıvı olan hazır şişeler satılıyor. O farklı bir cins müsil. Bunu kullanabilirler. Bunu da yine iki şişe olarak tüketiliyor. Yani iki bölünmüş dozda tüketiyoruz. Ama orada sadece o 45 cc'lik solüsyon bir şekilde tolere ediliyor. Ya sek olarak tek başına içilebilir ya da bir bardak suyun içerisine, senin dediğin gibi meyve suyuna ya da sodaya, gazozun içerisine konularak tüketilebilir. Ama bunun arkasından 6 bardak su, normal içme suyu tüketilmesi yine gerekiyor. Ama ben yani su istediğim kadar içebilirim de onu içmek istemiyorum diyenlere bu bir alternatif olabilir. Ayrıca piyasada bir başka temizleyici ajanımız var. O da tatlandırılmış portakal aroması verilmiş bir toz şeklinde. Onu da bir bardak suyun içerisine koyup karıştırıp homojenize olup sadece o bardak içilip arkadan 5 veya 6 bardak içme suyu içilerek gidiliyor. O da 2 doz, yine bölünmüş 2 dozda içiliyor. Bu da diğer bir alternatif. Bütün bunların neticesinde hala yani işlem sabahı çok temizlenmediğine inanıyorsa hasta, o takdirde geldiği zaman bir lavman yapıyoruz. Böylece kalan, biriken içeride ne varsa onları o şekilde atabilir.
Ama normal şartlarda yeterli oluyor genelde, değil mi hocam?
Evet, bu suyu içtiği zaman en kabız olan bireyde bile tam bir temizlenme sağlanıyor. Ama bütün bunlar demin de söylediğim gibi sabah erken planlanmış endoskopiler için gerekli. Bazen öğleden sonraya da planlayabiliyoruz endoskopiye. Endoskopi odasının şeyine göre, planına göre. O takdirde işlemden, yani ikinci dozu işlem sabahı içmesini istiyoruz. Yani ilk dozu akşam geç bir saatte veya bu şişenin yarısını akşam geç bir saatte içmesini, daha sonra yatıp sabah erken kalkıp geri kalan yarısını da sabah içip gelmesini istiyoruz. Önemli bir not, hastaneye gelmeden önceki son 4 saat içerisinde, 4-5 saat içerisinde herhangi bir şey artık içmemesi lazım. Yani bu, evet, su içme eylemi işlemden önceki 5 saate kadar içilebilir ama son 5 saatte artık su dahi içilmeyecek.
Su bile içilmiyor mu hocam?
Zaten katı hiçbir şey alınmıyor. Bu şekilde gelinmesi gerekiyor.
Hocam peki bu solüsyonlar diyabet hastaları için uygun mu? Şeker içeriyor mu? Onlar için özel mi var yoksa?
Evet, kesinlikle kolonoskopi hazırlığından önce doktorlarıyla görüşmeleri gerekir. Özel hasta grupları, bunlardan bir tanesi diyabet hastaları, aynı şekilde böbrek hastaları, diyaliz hastaları, siroz, kalp yetmezliği hastaları ya da inflamatuar bağırsak hastalığı olan hastalar daha farklı bir hazırlıkla gidebiliyoruz ya da aldıkları ilaçlara daha dikkatli oluyoruz. Şeker bu saydığım solüsyonlar ve işte suda eriyenler tek bile olsa şekerli değil. Ama diyabetik hastaların kaçınması gereken şekerli solüsyonlar da var. Şişe içerisinde satılan, cam şişe içerisinde satılan solüsyonlar şekerli olduğu için diyabetik hastaların onları tüketmemesi lazım.
Peki hocam gene kolonoskopi öncesinde hangi ilaçları kesmeliyiz? Düzenli ilaç kullanan hipertansiyon hastaları, şeker hastaları var. Onları ne yapacağız?
Kesinlikle kullanılan ilaçların gözden geçirilmesi gerekir mutlaka ve mutlak suretle doktorlarına aspirin, kan sulandırıcı herhangi bir ilaç alıp almadıklarını bildirmeliler. Aynı şekilde insülin ya da şeker hastalığı olanlar, tiroid hastası olan, tansiyon hapı kullanan, özet olarak kullandığı ilaçların hepsini mutlaka doktoruyla paylaşmalı.
Kan sulandırıcıları biz önceden kesiyoruz. Bazen 5 gün önce, bazen bir hafta önce, bazen de 2 gün önce kesilebiliyor. Bu her kan sulandırıcının çeşidine göre değişiyor. Ama bazen hiç kesemeyebiliyoruz. Altta yatan hastalığı hiçbir şekilde kesmemize izin vermiyorsa şayet o takdirde işlemde bunu dikkate alarak örneğin bir polip gördük, polip çıkardık. Ona maksimum kanama önleyici tedbir alarak işlemi gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla ben şöyle bir mesaj vermek istemiyorum. Aspirin kullananlar bir hafta önce aspirini kesip kolonoskopi yaptırsınlar demek istemiyorum. Bunu mutlak suretle doktorlarıyla paylaşsınlar. İdeali evet bir hafta önceden aspirinini kesmek ama aspirin kesilebilecek bir hastalığı varsa kesebilir. Örneğin son 6 ayda takılmış stenti olan bir hasta, bypass hastası, kalp ritim bozukluğu olanlar, bunların hiçbir şekilde kesemeyeceği durumlar var. O takdirde kesmeden gelecekler ama mutlaka bunu paylaşmak lazım. Aynı şekilde insülin kullanımı, şeker hapı kullanımı, bunları da kalorileri düşeceği için, alacakları kalori düşeceği için önceden ya doz azaltımına gideriz insülinde. Uzun etkili insülinleri kesiyoruz. İki çeşitli insülin var. Bir uzun etkili, bir kısa etkili. Uzun etkili olanları zaten kesiyoruz. Kısa etkili olanlarda da doz azaltımına gidiyoruz. Mümkün olduğunca da şeker hapını önceki akşam almamaya çalışıyoruz. Ama dediğim gibi her hasta kendi, kendi özelinde değerlendirilmeli. Mutlaka buna göre ayar yapılmalı. Aynı şekilde diyaliz hastası olabilir. Onun da diyaliz gününü ayarlıyoruz. Düşük volümlü temizleyiciler kullanarak girmeye çalışıyoruz. Bunların hepsi tek tek değerlendirilmeli.
Peki hocam, akşamdan itibaren olan süreçte sabah yaptırmaktan mesela bahsettiniz. Hipoglisemi atakları yaşarsak ne yapmalıyız? Yaşar mıyız daha doğrusu? Çok yaşayan insanlar var çünkü.
Bu şekilde diyetle gidildiği takdirde, yani diyete uyar, kendisini aç bırakmazsa hipoglisemiye girmesini beklemiyoruz. Ama altta yatan bir hastalık sebebiyle hipoglisemi atakları zaten yaşayan birisi ise, örneğin pankreasında insülin salgısı yapan bir tümörü olabilir ya da başka bir durumu olabilir. Böyle bir durum söz konusuysa şeker düşmesi riskine karşı zaten şeker ölçeri vardır o kişinin. Gerekirse onu hazırda bulundursun, çubuklarını hazırda bulundursun ve öyle bir durum olursa da bir küp şeker yakınında bulundursun. Bunu Emmesinde hiçbir sakınca yok.
Hocam tüm detaylarıyla anlattınız. Aslında göründüğü kadar abartılan ve korkulan bir şey değil. Biz toplum olarak genelde kolonoskopiden kaçıyoruz ama sadece aslında artık anladığım kadarıyla bir günlük bir hazırlık yetiyor.
Evet, sanırım geçmişte şunu birazcık şimdi kaldırayım. Pardon, görüntüm gitti.
Ben görüyorum sizi hocam.
Ses gitti. Görüntü düzelteyim derken çok böyle aşağı eğilmekten seni kaybettim. Peki, <laughs> geri döndüm. Biraz bu geçmişte yapılan uzun diyetler, zorlu diyetlerden dolayı kolonoskopi çok gözümüzde büyütülür bir hal aldı. Yani halkın gözünde öyle bir hal aldığının farkındayım. Dediğim gibi böyle değil. Günlük hayatını sürdürebilir, işe gidebilir, işinde de bu diyetini yapabilir. Sabah kahvaltısını yaptıktan sonra işe yanında içeceklerini götürerek gidebilir, işini yapabilir. Zor, evet biraz zor ama o kadar da kolonoskopi yaptırması gereken bir kişinin kolonoskopiden kaçınması gerekecek kadar değil. Solüsyonlar hakkında bilgi sahibi olup doktoruyla bunu paylaşabilir. Ne kadar su içebileceğini, altta yatan hastalığını konuştuktan sonra uygun bir yol haritası çizilecektir mutlaka.
Hocam çok teşekkürler. Daha detaylı videomuzu da zaten görüşmüştük. Kolonoskopi sonrası neler oluyor? Kolonoskopi ve sırasında ve sonrasında daha doğrusu. Bunları da daha önceki videomuzdan izleyebilirsiniz. Hocam çok teşekkürler, tekrar aydınlattınız bize.
Evet. Ben teşekkür ederim. Mutlaka kolonoskopi kaçınılmaması gereken, yapılması gerekiyorsa da kaçınılmaması gereken bir işlem. Bunu hazırlığı böyle. İşlemi de biliyorsun, geçen sefer de konuşmuştuk. Hastaları sedasyonla biraz uyutarak yapıyoruz. En iyi konforda, en rahat şekilde işlemini yapması için elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Bu konuda sadece biz değil, dünyada da kolonoskopi hazırlığı nasıl yapılmalı, kaç saat önce başlanmalı, kaç litre nasıl alınmalı konusunda pek çok çalışma halen de sürüyor, yapılıyor. Herkes bunun ideal solüsyonu bulma peşinde hala uğraşıyoruz. Ama şu an elimizde olanlar tüm dünyanın kullandığı ilaçlardan farksız.
Hocam çok teşekkürler, çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.